Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Essy obby'de bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Geçenlerde, geçen videoda ben şu yeri geçebilmemiştim.
Əvvəlcə video yapmadım mı?
Hatırlarsanız. Bugün artık onun üstünde prolaştım. Prolaştım. Adam çok oyunu çok kolay yapmış. Aslında oyun güzel. Ama bazı yanlışlar yapmış. Mesela aşağısı şu, şu anlık boş olmalıydı. Biz böyle bakın şurada şuraya zıplayacaktık. Şurada şuraya zıplayacaktık. Ama adam aşağıdan koymuş.
Niye şöyle kaldı?
Biz hemen aşağıdan gidiyoruz. Burada aslında nasılsa yapmalıydıysa biz böyle buradan buradan böyle fırlanacaktık. Gelecekti oradan fırlanacaktık. Yapacaktık. Ama adam hiçbir şey fikirleşmemiş.
Biraz gürültülü olacak bu video. O yüzden kulaklarınızı tıpayın.
Ne gürültüsü ya? Gördüğünüz gibi çok ay çok kolay.
Gürültülü. Benim oyunum gürültülü.
Hepsini tıt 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 geçiyorum. Elimdeydim. E ben neyse bu Essy obby'ye girince hep oyunum donuyor. Ya bir videoda bir video Aa, dur. Ha.
Çorlanmasa.
Diyorum ki bir videoda bir videoda bu checkpointlarda ben bu parkurlar çekerken checkpointler ters yapmasa ne olacak ya? Hep checkpointler bize bakarken eski, bu bir önceki parkura doğru bakıyoruz. Bu. Burası da çok kolay gördüğünüz gibi.
Gide gide zorlaşıyor ama.
Hiç de. Sonra önlere bakın. Oo, nerede o? Bakın şurada yeşil, sarı, kırmızı, bak biri orada eriyor. Ben orada size bir hile göstereceğim. Bundan bir sürü koymuş. Bakın çok uzaklarda da görünüyor. Ondan birisi bir sürü koymuş insanlar oyunda zorlansın diye. Ama benim için kolay. Ben ben bu oyunda bir hile biliyorum o şeyden.
Neden?
Diye hemen yeşil sarı da gösterdim.
Hiç görmedim.
Videonu izlersen de görürsün.
Neden izliyorum sen videonu? <laughs>
Heh. Ben ya kız kafama çıkma. Şimdi ben belki de diyordum da ölmüşüm. Heh. Kız kafama çıktı da değdim. Oyunda biraz bende kasıyor. Sizde kasmayabilir.
Ben buna güldürsün bilmedim.
Oh. Bakalım şimdi. Hep de bu lavdan koymuş ya. Bu lav da çok kolay. Bakın önde yeşil, sarı, kırmızı, mavi. Bunları da size bir hile göstereyim. Siz de park Roblox yüklerseniz ve bu parkura girerseniz, yani böyle bir şey çıkarsa karşınıza.
Roblox yükseler seninle oynuyorlar mı?
Ne bileyim. Hoba, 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 hile. İşte proyum ya, pro pro.
O birisi senden pro.
Bakın size göstereceğim. Şimdi ben böyle uzaklaştırayım biraz. Şöyle bakın. Ondan değiyor, keçiyor. Bakın. Aha. Dur. Yok, kırmızı yapıyor. Ondan. Bakın. Mavi, mavinin önüne gelince mavinin içinden keçiyor ekran. Ve evet, şimdi bakalım.
Evet.
Aha. Sarıdan keçiyor. İşte bu kadar ya.
Öyle buluyorsa.
İşte bu kadar arkadaşlar. Çok kolay. Kırmızı. Mavi mi? Evet, mavi. Oba, gördüğünüz gibi.
Yeterler ki sen bu oyunu oynamısan.
Evet, bir biraz keçmişim. Ama ben hala ezber bilmiyorum. Adam ama çok mavi koyduğunu diyeyim. Bir sürü mavi koymuş.
Nereden biliyorsun?
<clears throat> E, bu oyunu oynadım ben, bu sarı yeşilleri kestim. Ama galiba hala oyunda var. Bak bu oyunda. E ben ne yönden gideceğim? E, o ters gösteriyor diye ben
Tez olun bak tutuyorum sonra.
şuradan hemen mavi. Bakayım kırmızı keçiyor mu?
Ben sizin evinizde o parti şeyi ne ya?
Kırmızı. Sarı. Kız. Aferin.
Çok açık. Çok açık istemiş biri. Çok açık. Muhammed, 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 Muhammed. Sence bunun da alında bir tane var.
Ha. Göründü kalındı. Evet bakın.
Sen görürsən bala.
Mavi. Mavi.
Bir
Sarı. Mavi.
Altıncı, sonuncu kötü adam geldi.
Evet. Burada onu kopyalamış arkadaşlar. Evet, burada kopyalama. Burada başkasını kopyalamış. Onu iki tane, sadece iki tane yapmış bundan. Evet. Görüyor musun nasıl bir şey ya? Sadece iki tane yapmış. Ve bu ikiler bazen kopyalamış. Az kala kırmızıdan geçiyordum. Aa, kız bana yol gösteriyor. Takipçim olabilir.
Sen takipçilerden hangisi seninle oynuyor acaba?
<laughs>
Kıza yol gösterdim. Kız mavi bana yol gösterdi. Sarı ve yine mavi. Kesin mavi al. Diyordum da. Evet, şimdi kopyalama zamanı.
Evet. <laughs>
Mavi. Mavi. Burada hep aynı şey olacak. Sarı.
En sevdiğim söz biliyor musun ne?
Mavi.
Evet. <laughs> Evet.
Evet. Bakın aynı şeyler olacak. Şimdi yine mavi.
Evet diyende evet deme. Evet de.
Hadi sus daha ya. Sarı. Mavi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Aa, yine lazer size. Hileni göster. Allah. Ayvayı yedim. Ben bazen kendi hilelerimi yapamıyorum ya. Eti pops pop pop. Aha.
Ege pop sokuyorsun.
Bakalım ne kadar kalmış. Görüyor musun? Çok uzak. Bakın hala önde mavi sarı yine var. Kesin kopyalamıştır ha.
Kopyalamak oluyor Roblox'ta yoksa bana öyle.
Hiç bilmiyorum. Ben ben gelen videoya ben
Sen evet sen. Sen görsen nesin?
ben gelen durun. Da Fatih ben gelen video bir bakacağım bugün. Yarın yaparım. Bakalım e, Roblox'ta parkuru nasıl yapıyorum. Ben kendi ellerimle bir parkur yapacağım. Size ismini videomda söyleyeceğim. Oynamak isterseniz oynarsınız. İsmi acaba ne olur? Pro oyuncunun parkurları. <laughs> Ne güzel olur.
Çok kötü olur.
Herkes benim parkurumu oynar.
Mindy.
Sen susmuyorsun.
Mindy. Kim çek?
He.
Kaç yıldır attığım videolar hiç insanlar anlamıyor.
Döndüre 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 döndüre. Muhammed buraları kolaylık geçiyor ve kızışıyor. Kızıştığı için de çok kolay yerleri geçemiyor.
Hiç geçemedim bir tane yere.
<laughs> Ya. Tamam.
Şu ağzımı açma.
Kızışmayalım. Şu ağzımı açmayayım da. Aa.
Ağzımı açarken her şey baş veriyor.
Yok artık. Hayır.
Vay ana. Var artık.
Hayır. Yol ters geliyormuşum. Vay benim. Ben nasıl bir insanım. Yol ters geliyorum.
Çok unutkan bir insansın.
Bu checkpointler başlayınca bizi arkaya bak diyor yani. Biz hemen arkaya bakmalıyız. Böyle şeyleri saçmayın. Checkpointler nesi böyle.
Adam haraplık yaptı ki sen yani biz.
Ya. Bak. Ben ne zaman checkpoint, oyunlarda checkpoint'e girsin bak böyle değil mi? Şimdi ben başlayınca böyle başlamayacağım, bakın böyle başlayacağım. Ben de öyle sanacağım ki. Görüyor musun? Sabahtan terk ediyorum. O kadar yolu terk etmişim. Bütün mavi yeşilleri kesmişim geçmişim. Şuna bak, şimdi yine bakmalıyım. Ben buraya keçim geliyorum arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkamda biri var. Beni neyse takip ediyor. Gel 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 gel. Baba beni hileme yapıyor. Nereden öğrendi ya bu beni?
Sana bakıyor.
Gel. Belki de benim takipçi olabilir. Hiç bilmiyorum.
Ya nereden olacak?
Ne var ya?
Nereden olacak? Hadi hiç olmaz.
Pardon, benim bir sekiz dokuz tane abonetim var.
Ya yetti.
Şimdi bilmiyorum ki neçə gündür. Gel gel.
Şunu alayım.
Mavi. Sarı. Mavi. Mavi. Gel gelmiyor mu?
Şimdi onu yaptım, ne oldu?
Kız. Ana. Kız gel gel.
Muhammed çok kaşındı. Muhammed. Muhammed.
Gel kız. Gel.
Muhammed şuna bak.
Evet. Benim kardeşim ise beni beni çok seven, beni zaten takip eden, benden her şeyi gözleyen kardeşimizi. Önde mavi sarı var zaten için.
Tebrikliyoruz.
Beni çok sevdi. Ben de onu çok sevdim. Benim
Abone olup.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Ne?
Önde mavi, önde mavi sarı varsa ben onu bekleyeyim. Evet, önde mavi sarı var. Sen gel kardeşim. Kız çabuk. Ama yavaş yavaş.
Kız değil ama.
Çabuk olma. Yavaş. Aferin. Hergeleye bak. Hoppan orada. Zıpla.
Ne neyse artık.
Aferin. Gel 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 gel. Oba. Kız. Çok yavaş ol bak. Telesme. Gelebiliyorsun. Aferin. Bu kız beni takip ediyor. Çok sevdim.
Takipçi. Takipçi.
Takipçiyim. Evet, takipçiyim.
Ah sonunda yüz otuz beş manatımı aldım. Sabahtan maaş yapıyorum.
Gel. Ana ben öldüm. Ben niye öldüm?
Kamera to to to.
Evet, kız gelmedi mi? Kız.
Muhammed kız öldürdü galiba.
Kız niye durdu?
Belki tuvalete gitmiştir.
Hey.
Ya da oyunda lag olmuştur.
Küçük çeneni bağla. Gel kız.
S- sanki
Niye? Ha. Oyunda lag olmuş. Gel. Bak bak bak.
iyi ki virüs gelmemiş ha. Göster yeri.
Mavi. Mavi.
Adam kızdan.
Sarı. Görüyor musun? Hep mavi mavi sarı mavi. Hep böyle gitmiş. Ana.
Kız gelmedi.
Kız. Bu kızın aha, megabaytı galiba az olmalı. Lag oluyor çocuktan. Ana çocuk benim bekle. Vay senin halına hala da şey yapabilmiyorsun.
Ne?
Hala anlamadın hileni ha. Evet. Gel sana yolu göstereyim. Mavi. Mavi. Sarı. Mavi. Hadi. Kız mutlaka ölecekti. Kırmızıyı niye değmiş? Elde kırmızı. Hadi. Ana.
Ne?
<gasps> Kız. Hayır.
Ne oldu?
Kız ters gidiyorsun. Biliyorsun benim şeyimi kandı.
Dur Muhammed, ikisi de aynı değil mi onların?
Gel buraya.
Ha? Muhammed onlar da ikisi aynı. Tabii ki karıştıracak ha?
Evet.
Evet.
Kız, aa ben çaştım. Bak bu defa da ben çaştım, gördün?
Çok açık.
Görüyorsun bu defa, bu defa da ben çaştım. Mavi, mavi, sarı, mavi. Geliyorum. Gel kız. Önde hala mavi sarılardan yine var. Orada sana
Aman da çok koymuş ha.
evet oyunun zor olması için bir şey bulamamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam YouTube'un ismine ait. Pro yani bu yazmayı açmasam güzel olacak galiba. Moskva, Paramitsa, ne ne ne. Hı, değdim. Kafam gitti kafam. Ha, kız geldi. Aferin kız. Kız da beni bekliyor.
Lan benimki nerede? Lan ulan.
Geliyorum. Evet. Çok iyi gidiyorsun kız.
Gel ben açamadım. Ben oyundayım. Öyle bir de ben çıktım da. Gel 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 gel. Bak sakın ölme, çok kolay oyun. Ay seni. O kadar kolay yere geçemiyor ha insan. Nerede bu? Anladım şurada. Checkpoint'e gel gel gel. Aferin. Yollarda geçiyordu. Kız beni yemek için geliyordu. Ben de hala mavi.
Aa dur. Ablası ve abisi.
Ablası abisi hoşlandı. Evet. Gel artık. Çok kolay oyun, çok kolay. Telesmi? Bak ben de bazen yanlışlık yapıyorum. Çok kolay yerlerde ölüyorum. Aferin, gel. Arkadan ayak sesleri geliyor.
Kızın adı ne?
Mobizen falan.
Amazon olardı da ama bu nerede? Ama bu de bir şirketin adıdır.
Bu bizim benim şeyimin adıdır da.
Mobizen. Nereye?
Ben çektiğim şey mobizen. Gel kız. Bak. Mavi. Kız galiba oyunu biliyor. O da öğrendi. Sarı.
Birden sonra iki gelir üç.
Mavi. Gel. Mavi. Mavi. Sarı. Mavi. Kız hala öğrenmedim mi? Mavi mavi. Sarı mavi. Oyun böyle. Adam hep aynı şey yapmış. Mavi mavi sarı mavi.
Adam düzeltemiş yani. O birisiler o bundan nedir çətin.
Güzel yaparlar zaten. Hep fark ama bu hep aynı yapmış. <gasps> Ayağın ucunda durdun. Bakın aynı şey. Yine buraya aynı şey koymuş. Ya gel. Ne lazım? Oraya çıkmak ne lazım?
Belki o da video çekiyor.
<laughs> Ne bileyim.
Video güzel olsun diye öyle yapıyor.
Bakın. Mordak ve. Mordak ve yazdığına bakayım. Bunun kanalı var mı? Aha kızım burası çok kolay. Değil.
O yüzden başımıza bela gelebilir.
Dert açma. Yok ben yaptım. Çok kolay. Gel gel gel.
Değilim belki deyəsən, sonra deyirsən ki kolay.
Haydi haydi. Mordak Z. Mordak V. Ben bakınca bana zor geldi ama kolay. Mordak V. Mordak V. Haydi haydi. Aferin sana. Kız. Çek oyun çek gel.
Bu niye kız ya? Biz de kız olardık. <laughs>
Ben oğlan. Ben niye kız oluyorum? Gel. Bak hilemi biliyorsun.
E ben de oynuyorum orada.
Sana hep hile gösteriyorum. Ben bu kıza hep hile gösteriyorum. Bak bak bak. <gasps> Ana düştü.
Özür dilerim takipçilerden.
Ya.
Kaç yıldır video çekmiyorsun? Özür dilerim takipçilerinden.
Ne ya sadece... Yo çekiyorum. Sadece dün video çekemedim çocuklar. Üzgünüm, ben bağa gitmiştim diye çekebilmedim videonu.
Ba. Pamba.
Ya kız benim için oyun satma ya.
Sen.
Şuradan. Ben sana öğretmedim mi hileni? O kadar hile öğrettim sana. Bak böyle gel. Hadi hadi.
Haydi Ramazan.
Ha. Gel. Hadi benim hilemle.
Aa, onu takma.
Benim hilemle. Benim hilemle. Aferin. Bak benim hilemle.
Ya sen şöyle yapayım.
Haydi. Ne olur. Lütfen. Gel. Affa gel. Affederim. Ben diyorum bu kız niye istiyor? Niye mu? Hı?
Megabyte azdı ya da bizim megabyte'ımız azdı.
Gel. Ne megabayt? Bizde altmış dört gigabayt. Ben yoksa neden YouTuber oldum?
Megabyte olmalı da adamın.
Evet bak bak bak. Haydi kız. Mermi vurma.
Çok megabyte megabyte olduğun için YouTube'sın.
Düştüm. <gasps> Kız öldü. Haydi haydi kız kız. Kız sen çabuk gel, ben seni beklemeyeceğim. Sanki arka bana sen de pro Legam noob legam noob panda. Ay ben dedim. Pro panda demek istiyorum, noob panda demek istiyorum. Hiç bilmiyorum ne demek istiyorum.
Real Real Pro Panda.
Ben noob diyorum da sanki sen de o onun kimin noobsun. O için yapamıyor.
Noob Real Pro Panda. Noob Real
Real Pro Panda. Legend Real Pro Panda. Kız beni önde bekle. Galiba yine mavi sarıdan önde var. Varsa yani bu adam oyunu niye neden böyle yapmış için?
Family.
Sabahtandır mavi sarılardan gidiyorum.
Adopt Me oynuyor sence o kız?
Hadi susabilirsen ben nereden bileyim?
Bence oynasın. Çünkü Adopt Me'de çoklu ona benzer kız var. En çok kız oyn kızlar oynuyor Adopt Me'ni. Erkek hiç yok hardaysa.
Yani senin ismini okumak istiyorum kız. Ben sen bakacağım ki sen YouTuber mısın değil mi?
Adı kızdı da nedir ki?
Sen bakacağım YouTuber'ın var, YouTuber mısın değil misin? Öldüm. Modak V. Çok teşekkür ederim Modak V. İsmine bakmamı koydum. İşte defa böyle kız görmüştüm. Bak böyle atlıyordu sağdan. Hile yapıyordu. Ama ben o hileni yapabilmiyorum. Ben noobum. Evet arkadaşlar ben videomu durdurdum. Hayır size göstereyim. Bakın bakalım ben şöyle kırmızı yeşildeydim gördüğünüz gibi. Kırmızı yeşil yan yana. Ben oradaydım. Evet ya da aklınıza düşüyorsa.
Benim de bak.
Evet.
Ben bulamadım. Ne niye?
Gördüğünüz gibi ben oradan geldim. Şimdi şu maviler kestim, lazerler kestim, lavlar kestim. Şu siyah en başta hatırlarsanız en başta da bundan var idi. Şu an orada ilk ve bu kız modak ve geçemiyor. Ve onu seni acaba beklemeyeyim mi? Ben o gelene kadar videonu durdurayım arkadaşlar. Ben arkadaşlar ben onu bekleyemeyeceğim. O gelirse ben onu arkadan beklerim. Ben böyle olmayacak bu. Çok uzun sürüyor. Çok, çok sabahtan yapamıyor. Ben en iyisi o yüzden devam ediyorum. Galiba da az kaldı bitirmemiz oyunu. Ana. Ne oluyor? Evet. Evet, oyunda haksızlık oldu. Şuna geçelim hemen. Modak ve geliyorsun gel, gelmiyorsun yani çok zor seni bekleme. Bak hala orada. Sen gelmeyecek misin kız? Oo geldi. Şükürler olsun. Sabahtan seni bekliyorum. Mordak ve. Mordak ve mi yoksa Mordak ve? Mordak ve'ymiş. Gel gel gel. Hop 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 hop. Buralara kolay kolay geçiyoruz ya. Oyun ne kadar uzun ya. Ben bir yarım saat olur buna git. Ama ne oldu?
Ne? otuz iki dakika oldu zaten. otuz iki dakika oldu.
Ne oldu ya? Ana oyunu bitirdim.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, oyunu sonunda bitirdim. Bu kadar. Gördüğünüz gibi çok kolay oyun. Sadece bu siyahtan iki tane. Oyun bir otuz dakika, otuz üç, ben otuz üç dakika yapmışım.
Yeni gelmiş. Yeni ne gelmiş?
Bakalım ne yapıyor. Oyunu bitirdikten sonra sizi Hero, Hero'ya gönderiyor. Yani Hero ev ne diyordular ona? Hero Taken'a gönderiyor. Bakın Spider, Batman, Thanos falan var gördüğünüz gibi. Oyun neyse bende otuz üç dakika sürdü. Evet, gördüğünüz gibi ben bu oyunu oynamayacağım. Eğer şey videomu çekmek istiyorsanız, yani ne videosu?
Mehmet de canlı yayın çek çekmişsin.
Evet çocuklar, artık ben bu hafta beşinci gün saat saat Türklerde diyorum. Saat Türklerde. Ben onu ne zaman diyeceğimi bilmiyorum. Bakarsa ben canlı yayın çekebilecek miyim beşinci gün? Neyse arkadaşlar, ben eğer benim böyle hero videomu çekmek istiyorsanız çekmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Mordak, Mordak ve işte Mordak ve. Ben bu ne oldu ya bana?
Gözüm kör oldu. Nesi öyle bir şey.
Ha.
Kız Mordak ve görüyor musun? Oyunu bitirdik, ne oldu? Değil mi sonunda? De ki sonunda oyunu bitirdik de.
Yandı yandı. Yandı. Lan yandı. Biraz ol.
Oy!
Lan ne oluyor orada?
Pulu çok.
Kulağın
Neyse arkadaşlar, bugünün bu kadar. Şimdi hoşça kalın.